Türkiye Süper Lig ve birinci Lig adeta yabancı çöplüğüne dönmüştür ve birçok oyuncunun da Türk futboluna bir katkısı yoktur. Bunu resmen Avrupa müsabakalarında da gözlemliyoruz, görüyoruz. İşte son olarak Fenerbahçe'den söz edersek Talisca'yı aldılar, En Nesyri alındı e, ve trilyonlar verildi bu iki oyuncuya ama gelin görün ki Avrupa arenasında bu iki oyuncu da adeta yokları oynadı Glasgow Rangers karşısında. İkisinden de beklentiler bir hayli fazlaydı Fenerbahçe taraftarları içinde. E, şayet bana soracak olurlarsa ben En Nesyri'den zaten doğru dürüst bir katkı alınacağını beklemiyordum. E, Talisca ise e, Suudi Arabistan Ligi'nde aylar boyu oynamadı, kenarda bekledi ve daha sonra ne hikmetse bir anda Fenerbahçe'nin gündemine geldi. Yok efendim geldiğinde Fenerbahçe açık ara şampiyon olacak, Avrupa kupalarında büyük işler başarılacak denmişti. Ama tam tersi oldu. İşte e, görüyorsunuz e, İskoçya takımı geldi İstanbul'da beş gol buldu. İki tanesi Allah'tan VAR'a takıldı. Yoksa o iki tanesi de takılmasaydı beş birlik bir skor ve tarihi hezimet ortaya çıkacaktı. Şimdi rövanş bekleniyor. Mourinho, biz oraya kazanmak için gideceğiz. üç gol yedik, neden üç gol atamayalım diyor. Tabii ki burada öncelikle taraftarların gazını almak istiyor. Daha sonra yine kandırma yoluna gidiyor. Rıdvan Dilmen de en sonunda gördü. Saçmalıyorsun Mourinho dedi. İnan e, Sayın Dilmen sadece bu karşılaşmada değil birçok karşılaşmada saçmalıyor ama sen de e, yeni gördün. E, Fenerbahçe açısından e, Mourinho e, bir başarısızlık e, abidesidir. E, Türkiye Ligi'nde, Süper Ligi'nde e, şampiyonluğa doğru gidiyoruz. Bu bize yeter düşüncesinde olan takımları ben benimsemedim, sevmedim. E, onun için bana Avrupa'da e, kupa getiren e, takım e, lazım. Ama gelin görün ki Edirne'den öteye de geçemiyoruz. Durumumuz içler acısı.